Niye ölmek istemiş ki? Bak benim başımı belaya sokma tamam mı? Beni bu işe bulaştırma lütfen. Benim buradan çıkmam lazım ya. Hey! Kimse yok mu? Ya biri baksın Allah aşkına benim çıkmam lazım ya. Alo! Hey! Ne yapıyorsun sen burada? Kim çıkardı seni? Ben çıkardım. Baş Başkomiserim, sokağın ortasında adam dövüyordu bu. E adam şikayetçi olmadı. Şikayet yoksa suç da yok. Ama ben... Abi, benim çok acil çıkmam lazım Kusura bakma. Sağ ol Yusuf. Görüşürüz. Bir daha olmasın ha. Yusuf, olabildiğince hızlı geldin. Ne oldu? Nereye gidiyoruz? Oğlum yürü, haber Niye? Bana. Ya acelemiz var. Yürü, yürü. yolumuz eksik olmasın. Sessiz sakin tek günümüz geçmesin. Demek Sadri Güngör o gece kendini öldürecek birini arıyormuş ha? Evet. Bu bilgiyi nereye yetiştiriyoruz şimdi? Yağmur'a. Gerçeği bilmeye hakkı var. Belki ikna edebilirim onu. Belki gitmekten vazgeçer. Ya ikna edemezsen? Bilemiyorum Serdar. Bekle beni burada. Koş hadi koş. Bekliyorum. Ya çok affedersiniz önümüze geçiyorum kusura bakmayın. Acelem vardı. Kusura bakmayın. Evet. Evet. Çok pardon. Çok pardon. Geçmem lazım. Pardon. Pardon. Çok özür dilerim. Pardon. Pardon. Geçmem lazım. Çok pardon. Hey! Beyefendi nereye? Hop! Yürüyün! Hop! Çabuk! Çok fazla. Çok fazla. Çok fazla özür Yağmur! Yusuf! Gel! Ya gel! gel. Ne işin var? Sadece dinle. Sadece dinle. Bak, ben babanla ilgili yeni bir bilgi öğrendim. Babanla ilgili mi? Evet. Baban o gece ölmek istemiş. Ne? Kendini öldürtmeye çalışmış. Yusuf, babam niye böyle bir şey istesin? Bizim yanında kaldığımız kadın vardı ya o gün. Meral. Evet. Ben Meral'i cenaze fotoğraflarında gördüm. N nasıl yani? Meral cenazede miymiş? Evet. Babanla konuşmuş baban öldürülmeden önceki gece Meral'le konuşmuş. Kendisi bana anlattı. Her şeyi anlattı bana. Baban ondan kendisini öldürmesini istemiş. Yusuf babam niye böyle bir şey istesin? Babanın katili hala dışarıda. Ne olur gitme tamam mı? Sakın gitme. Ben sana her şeyi açıklayacağım. Merak etme beni. Yusuf. Merak etme. Gel buraya. Açıklayacağım. Ben sana her şeyi anlatacağım. Kes sesini. Yusuf ne oluyor? Gitme. Geç şöyle. Geç. Git be. Vallahi insanın sizin gibi bir avukatı olması şahane bir şey. Günümüz dünyasında hala yeri olmayabilir ama mahcup olmayabilmek bilmek hala bir erdemdir Yusuf. Ayrıca sen ortalığı ayağa kaldırmadan birini sevmeyi beceremiyor musun? Hmm, sanırım beceremiyorum. Hapse girebilirdim. Yok, hapse girmez. İkimiz de biliyoruz bunu. Arkamda siz varsınız çünkü. Biz senin bu ne yapacağız acaba? <laughs> Bence siz de beni seviyorsunuz. Ziyaretçin var. Bizim işimiz bitti sanırım. Sağ ol. Gitmemişsin. Gidemedim. Aslında sana çok sinirlendim. Hatta söylediklerine de inanmadım. Ama sonra ya gerçekse dedim. Ya doğruysa söyledikler. Bu ihtimali göz ardı edip gidemedim. İnandın yani bana. İnanmak değil bu şüphelenmek. Söylediğin hiçbir şeye tam olarak ikna olmadım. Sadece anlamaya çalışıyorum. Tamam, sinirlenme. Babam gerçekten kendini öldürtmek mi istemiş? Ölmek mi istemiş yani? Maalesef. Yani Meral abla öyle söylüyor. Nasıl olmuş peki? O gün cenaze fotoğraflarına bakıyordum ben. Sonra Meral ablayı gördüm. Gittim buldum onu. Konuşmak istedim. Karakolda konuşabildik. Karakolda mı? Ya o, orası biraz uzun bir hikaye. Neyse Orada ne iş olduğunu sordum. Önce konuşmak istemedi, çekindi ama sonra anlattı o gece. Hangi gece? Baban Meral ablayı arabaya almış. İnşaat alanına götürmüş. Kendisini öldürmesi için para teklif etmiş. Bu saçmalık benim babam niye böyle bir şey yapsın ki? Ya adam elini beline götürdüğü zaman ben korktum. Ya her gün gazetede kaç tane olay okuyoruz. Şaşırdım tabii. Sonra silahına davrandı. Silah çekince kaptım elinden yani silahı. Tayadım başına. Geberteyim lan seni dedim. Şaşırdım. O da bana demez mi? Öldür beni. Nasıl çıktığı kadar bağırdım. Öldür beni diye. Yalvardı adam resmen onu öldüreyim diye. Yüklüce para teklif etti. Almadım. Zaten buçuk atmış. Belli de etmiyorum onu tabi. Hiç bozuntuya vermiyorum. Gittim oradaki çukura rahmetli. Arkama bile dönmeden. Söylene söylene gittim. Bir daha hiç geri dönmedim. Saçmalık bu. Benim babamın o kadına ne işi olur? An geliyor. Kendimi daha kötü hissedemem herhalde diyorum. Sonra öyle bir şey oluyor ki.